Ankara Valisi Vasip Şahin ile Malatya Valisi Aydın Barış'ı tarihi Yeşilyurt konaklarında misafir eden Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, bölgenin kültürü, medeniyeti ve yöresel lezzetlerinin tanıtımı için kurulan konaklar ve müzelerin yanı sıra bölgede devam eden kültürel yatırımlar hakkında detaylı bilgiler paylaştı. Mahmut Çalık, Ahmet Çalık, Tekstil Müzesi, Gastronomi Konağı, Yeşilyurt Mutfağı, Yeşilyurt Pastanesi, Kahve Konağı, Butik Otel ve Kent Belleğini gezerek Yeşilyurt'un tarihsel ve kültürel zenginliklerini yansıtan mekanları inceleyen Malatya eski valilerinden Ankara Valisi Vasip Şahin, Yeşilyurt Belediyesi'nin kültürel yatırımlara örneklik teşkil edecek güzel hizmetlerde bulunduğunu söyledi. Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'a hizmetlerinden dolayı teşekkürlerini sunan Ankara Valisi Vasip Şahin şunları söyledi.
O zamanki Yeşilyurt da güzel bir ilçeydi ama e, bugün bulduğum Yeşilyurt çok daha güzelleşmiş, çok daha mamur hale gelmiş bir e, belde. E, ben bundan dolayı Sayın Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum. Burada hem e, sokak sağlıklaştırması anlamında hem e, buradaki değerlerin gün yüzüne çıkarılıp gelen ziyaretçilere tanıtılması bağlamında çok başarılı bir çalışmaya şahit oldum. Kendisini ve ekibini gönülden tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Milletimiz adına da bir kazanç olmuş. Başka illere, ilçelere örnek teşkil etmesini diliyorum.
Portföy çok zengin yani.
Evet.
Her düşünceden, her.
Hrant Dink.